Hemen chopsticklerimizi hazır hale getirelim. Bakalım bir önceki Kore restoranında yapamadım, burada yapabilecek miyim? Evet, bu sefer almayı başardım. Tüm takipçilerime selam olsun. Uzun bir aradan sonra mikrofonumla beraber video çekiyorum. Çünkü bu bölge oldukça sesli, oldukça canlı, oldukça heyecanlı bir bölge. Çorlu'nun yeni cazibe merkezi diyeceğimiz Emlak Konutları bölgesine geldik. Ne için geldik? Uzakdoğu lezzetleri için geldik. Daebak Sushi mekanına doğru gidiyorum şimdi. Daebak Sushi nerede? Emlaklar bölgesinde Starbucks'ın hemen üzerinde. Bakalım burada neler yiyeceğiz? Daha doğrusu burada neler üretiliyor? Hangi ülkenin mutfakları mevcut? Bunlarla ilgili bilgi alacağız. Uzunca bir süredir sağlık sıkıntısı çektim. Tekrardan bununla alakalı sorunlarım devam etmeye başladı. Bununla alakalı olarak birazcık olsun yeme içme düzenini değiştirmem gerekecek gibi görünüyor. Özellikle videoyu çektiğim saat itibariyle genellikle mekanlardaki müşterilerin azlığını tercih ettiğimden dolayı ya çok erken saatlerde ya çok geç saatlerde video çekmek zorunda kalıyorum. Şu anda oldukça geç bir saatte çekiyorum videoyu. O yüzden hafif şeyler tercih etmeye çalışacağım. Ama dediğim gibi ürünlerle alakalı olarak bilgi almadan bırakmayacağım. Umarım QR kodlu değildir. Size menüyü de göstermeye çalışacağım. Hatta menüyü Instagram hesabımdan paylaşmaya çalışacağım. Şimdi mekana doğru giriş yapıyorum. Şimdi mekanımıza geldik. Daebak Sushi. Bu mekanda Kore, Japon ve Çin yemekleri var. Ben Çin yemekleri üzerinde ilerleyeceğim bu akşam. Ve benim için akşamın en büyük sıkıntısı görmüş olduğunuz chopstick olacak. Çünkü ilk gittiğim yerde kullanmayı becerememiştim. Ama oradakinin bir farkı vardı. Oradaki demirdendi. Daha ağırdı. Biraz zorladı beni. Şimdi şöyle menüye baktığımızda başlangıçlar diyor. Şöyle ürünleri okumanız mümkün. Şöyle çorbalar var.
Devam ettiğimizde salatalar var, sebzeler var, tavuk ürünleri var. Ve genellikle buradaki tavuk ürünleri marinasyonda ve pişirme aşamasında oldukça acı oluyorlar. Zaten acı seviyesi yüksek olanların yanında işaretlemeler de yapılmış vaziyette. Şöyle sushi'ler var. Bu sayfadaki sushi'lerin pişmemiş çiğ ürünlerden yapıldığı söylendi bana. Diğer sayfaya geçtiğimizde ise, sonraki sayfaya geçtiğimizde ise pişmiş üründen yer aldığı sushi var. Set halinde sushi'ler var. Toplulukta karar veremeyenler için birkaç farklı sushi kombin yapılmış. Bu şekilde setler oluşturulmuş. Bu setlere yemek sepetindeki siparişlerde de ulaşabiliyorsunuz. Şöyle noodle'lar var. Pilavlar var. Değişik pilavlar var. Yumurtalı, köri etli, sebzeli.
Zamanınız varsa kahve çay ikram.
Böylece ürünleri size göstermek istedim. Birazcık uzun bir gösterim oldu ama malum 3 ülkenin mutfağını birden barındıran bir mekan olduğu için oldukça fazla süre aldı. Burada da Kore mutfağının örnekleri var. Kore mutfağını zaten Edirne'deki yapmış olduğum çekimde görmüştünüz.
Hiç gerek yok.
Bakın gimbap var burada. Bir önceki çekim yaptığım yerde görmüştünüz gimbap'ı zaten.
Şöyle de tatlılar mevcut. Soğuk içecekler ve sıcak içeceklerle menü sonlanıyor. Geniş bir menüye sahip. Geniş bir menü olduğu için tercih etme şansınız oldukça fazla. Tavsiye alın derim ben. Tavsiye aldığınız zaman daha uygun tavsiyeler eşliğinde buradaki yemek yeme faslınızı sonlandıracaksınız. Mekanı şöyle göstermek istediğimde oldukça geniş, ferah bir mekan. İçeride yaklaşık olarak 20 masaya yakın masa var. 20-25 civarı. Gayet temiz bir mekan. Genellikle Çorlu'da video çekeceğim yerlere spontan bir şekilde karar veririm. Veya siz takipçilerimden gelen istekler üzerine video çektiğim yerleri belirliyorum. Anketler olsun, Instagram'daki yönlendirmeler olsun. Gittiğim yerlere karar vermeme sebebiyet veriyor. Buraya gelmemi de iş arkadaşlarımdan birisi istemişti. Abimiz, büyüğümüz değerli Ekrem Bey gelmemi istemişti. Bir gün dedi ki Mustafa dedi, Çin restoranı açılmış biliyor musun dedi. Abi bilmiyorum nerede dedim. Yerini tarif etti. Bu şekilde geldim. Kendisine teşekkür ediyorum böyle bir yere beni yönlendirdiği için. Umarım kendisi de benden sonra gelir veya benden önce gelmiştir. Umarım onunla aynı şeyleri tercih etmişimdir. Şimdi siparişim geldi. Siparişime doğru dönmek istiyorum. Siparişimde şöyle emu tempura var. Emu tempura'nın içinde neler varmış hemen kopya çekelim. Hemen kopyasını çekiyoruz. Emu tempura'nın içerisinde krem peyniri var, salatalık var, somon füme var ve üzerinde de gevrek var. Bu şekilde yapılmış olan bir ürün. Dediğim gibi bu pişmiş olan ürün grubun içerisinde yer alıyor. Diğer tarafta karides çipsi var. Böyle değişik bir dokuya sahip. Onu da ilk defa deneyeceğiz. Ve bunu da tavsiye olarak aldım. Hani bir müşteri geldiğinde neyi öneriyorsunuz dediğimizde en çok önerilen yiyeceklerden bir tanesi tavuklu noodle olduğu için bunu tavsiye ettiler. Ben de yeme kararı aldım. Öncelikle şöyle karides çipsiyle başlamak istiyorum. Gayet güzel, yağsız.
Şimdi Ebu Tempura'yı deneyeceğim. Şöyle ön tarafa doğru alayım onları. Hemen chopsticklerimizi hazır hale getirelim. Bakalım bir önceki Kore restoranında yapamadım. Burada yapabilecek miyim? Tabii birazcık soya sosumuzu buradaki kısımdaki aparatlara dökmemiz gerekiyor. Şöyle sosluklarımız var küçük küçük. Hazırlıyoruz onu da. Evet, bu sefer almayı başardım. Bu sefer sushi'yi düşürmeden almayı başardım. Sıralamayı yaptığımızda karides başlangıç oluyor. Ebu tempura ara geçiş oluyor. Ve şimdi ana yemeğe geldik. Ana yemekte de tavuk noodle'a bakalım onu nasıl alacağız. Şöyle brokolisinden de alıyoruz.
Birkaç defa daha geldiğim takdirde ben bu chopstick olayını çözerim ama şu an için hala acemiyim. Mekan güzel, ürünler güzel. Farklı bir şeyler aramak, farklı bir şeyler tatmak, değişik bir an yaşamak isteyenler için güzel bir ortam. Fiyatlar Türk yemekleriyle hemen hemen aynı. Yani bir ana yemek yemeye gittiğiniz zaman da 150-200 liraları gözden çıkarmanız gerekiyor artık. Ana yemek olarak tavuk noodle tercih ederek çok rahat bir şekilde doyabilirsiniz. Benden bu kadar. Şöyle kadrajımı biraz daha genişleteyim. Kanalıma abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı, yeni mekanları önermeyi ve benimle beraber aynı mekanlara gittiyseniz sizin gördüğünüz mekanların artılarını ve eksilerini yazmayı unutmayınız. Unutmayınız ki ben bir gurme değilim. Unutmayınız ki ben hayatının belli bir kısmını uzak doğuda yaşamış bir insan da değilim. Benim beğenmiş olduğum şeyi İstanbul'da uzunca bir süre yaşayıp da sürekli bu tarz ortamlara girmiş bir insan tercih etmeyebilir. Saygı duyarım. Ama bunu yaparken, bunu belirtirken kırıcı olmadan belirtmenizi rica ederim. Sonuçta yapılan iş bir girişimcilik işi, yapılan iş bir emek işi. Çorlu gibi bir yerde insanların acaba tercih edebilir mi diye düşünüp de cesaret edemediği bir işe bir kişi cesaret ediyor ve bu işi yapmaya çalışıyor. Yorumlarda kırıcı olmadan eleştirilerinizi yapmanızı rica edeceğim. Benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın.